Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Af yasasındaki son dakika gelişmeleri nelerdir? Bunları videomuza yer vermeye çalışacağız. Peki genel af için o tarih konuşuluyor. Neden 29 Ekim'de bir af beklentisi var ve neden 29 Ekim'de af çıkacağı için o tarih her kesimde konuşuluyor? Peki 2023 yılında bu 29 Ekim'de af yasası çıkarsa kimleri kapsayacak? Peki af neden çıkacak? Afın çıkma zorunluluğu var mı yok mu? Neden af çıkacağı bu kadar dillendirilmeye başlandı arkadaşlar? Videomuzu lütfen beğenerekten, kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olan abone olaraktan abone olursanız ve Instagram hesabımız olan Kahraman İlker'den de bizleri takip ederek sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonunda da bizlere daha acil bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi tüm bu beklenen ve merak edilen neden 29 Ekim'de af geliyor? Bu videomuzda bunlara tek tek yer vermeye çalışalım. Evet, şimdi gelelim herkesin merak ettiği konuya. Neden 29 Ekim'de sanki af verme mecburiyeti varmış gibi veyahut da infaz düzenlemesi yapma gereksinimi varmış gibi bu kadar beklentiler doğdu ve herkes 29 Ekim'i neden işaret ediyor? Bunun arkadaşlar aslında mantık olarak baktığımız zaman bu zamana kadar bir af verilmemiş. Yani şu anki hükümet çeyrek asırdır neredeyse iktidarda ve iktidarda istediği her şeyi yapan, istediği her şeyi şekillendiren, istediği zaman olmaz dediği şeylere bile tekrardan fikir değiştirip yapan bir iktidar şu an hala devam etmekte. Peki bu zamana kadar vermediler. Neden bu zamandan sonra bu af konusu bu kadar gündeme geldi ve 29 Ekim önemi nedir? Yani niye bu kadar verilmesi gerekiyor? Şimdiye kadar af vermediler. Neden bu zaman af veriliyor arkadaşlar? Bunları bir videomuzda tek tek cevaplayacağız. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin birincisi 100. yılında girmiş olması. Yani Türkiye 100. yılında tertemiz bir sayfa açmak zorunda. Sicil afları olsun, mahkum afları olsun, adli aflar olsun ve pek çok konuda aflar vermek zorunda. Diyelim Türkiye'nin 100. yılı değil. Hadi bunu es geçelim. Başka hangi sebepler var? Bunları değinelim arkadaşlar. Mesela cezaevleri şu an doluluk oranı çok fazla. Bizler hala Avrupa Birliği'ne girmek için uğraşıyoruz ama bazı kriterleri de Avrupa Birliği'ne girebilmemiz için düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi en büyük sıkıntı cezaevlerinin aşırı doluluk oranında olması ve her geçen gün bu doluluk oranının azalacağı yerde aksine artış göstererek devam etmiş olması arkadaşlar. Bu diyelim önemli olan ikinci sebeplerden bir tanesi de bu. Bu yüzden 29 Ekim'de beklentileri arttıran konuların biri bu.
İnsanların kara kaşına, kara gözüne bakaraktan devlet af vermiyor. Yani bir nevi mecburiyetten, bir nevi zorunluluktan dolayı af verilmesi gerekiyor. Bu da 29 Ekim bahane edilerekten bir aflar gelebilir. Peki onun dışında neden af verilmesi gerekiyor? Şu an adliyedeki, istinaftaki, Yargıtay'daki, Anayasa Mahkemesi'ndeki dosyalar, yükler o kadar ağırlaştı ki artık işin içinden çıkılmaz hale geldi. Yani Adalet Bakanlığı bunda bilgisinde, Cumhurbaşkanlığı bu konuda briefingler veriyor. Yani adliyelerin doluluk oranlarını, ne kadar hakim ve savcılar atanırsa atarsın bu yükün altından kalkamayacaklarını. Yani daha bir dosyayı neticelendirmeden arkalarına baktığı zaman o bir dosya çözülmeden 5 dosyanın daha geldiği görülüyor. Yani her geçen gün biraz daha yük ağırlaşıyor ve her geçen gün biraz daha işin içinden çıkılmaz hale geliyor. Ne demişlerdi? Geç gelen adalet, adalet değildir. Zaten bu kadar hukuksuz yargılanmaların, bu kadar adil yargılanmaların olmadığı en büyük sebeplerden bir tanesi de bu dosya yüklerinin fazla olması, hakim ve savcıların bunu detaylı bir şekilde incelemekten karar vermelerinden geldiği söylenmektedir arkadaşlar. Bu da af konusunun gündeme gelmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi. Yoksa artık yani adli yönlerin, adliyelerimiz çöküş noktasına gelmiş durumda. Peki neden 29 Ekim'de illaki af var? Verilmesi mi gerekiyor? Arkadaşlar gerçekten insanların ikinci bir yaşam şartına, tertemiz bir sayfaya, bunların güzel bir hayatının devam ettirmeslerine ihtiyaçları var ve devletin görevlerinden bir tanesi de bu. Bu yüzden arkadaşlar büyük oranda rahat olun. 29 Ekim'de bakın ne kadar sesimizi duyurabilirsek, ne kadar her tarafa ulaşabilirsek. Onun için diyoruz arkadaşlar videoları beğenin, abone olun, sağa mesajlar atın, videolarımızı her tarafa gönderin. Onlar da izlesinler, onlar da beğenip abone olsunlar, başkalarına göndersinler. Bizleri ne yapalım? Meclisi arayalım, Adalet Bakanlığı'nı arayalım, Cumhurbaşkanlığı'nı arayalım. Cumhurbaşkanı'nın CİMER'de açmış olduğu Türkiye'nin 100. yılında ne beklersiniz sayfasına Türkiye'nin 100. yılında 100. yıl affını tertemiz bir ikinci şansı bekleriz diye yazmamız gerektiğini bunları söylüyoruz. Ne kadar dillendirirsek, af konusunu ne kadar gündemde tutarsak arkadaşlar gerçekten bir genel af artık gelebilir. Yoksa onun dışında infaz düzenlemeler olacak arkadaşlar. Bugüne kadar pek çok yargı paketler oldu, torba yasalar oldu, ek torba yasalar geldi ve infaz düzenlemeleri oldu. Eğer sesimizi yeterince duyuramazsak genel af değildi arkadaşlar. Büyük bir oranda infaz düzenlemelerinin geleceğini bekleyebiliriz. Tabi her zaman yine suç ayrımı maalesef olacaktır. Bunu da Anayasa Mahkemesi düzelterekten güzel bir şekilde Rahşan affından daha da üstün, daha da nizami, kurallara, kanunlara uygun, eşit yasa eşit af ilkesine göre suç ayrımı yapılmadan bir yasa gelmesini bizler umut ediyoruz ve bekliyoruz.
İnfaz düzenlemelerinin neden gelmesi gerektiğine gelince arkadaşlar, biliyorsunuz kapalı cezaevinde yatan pek çok kişi Covid iznine gezenlerin dışarıda gezdiği kadar bu durumdan faydalanamadılar. Şu an için en son çıkan infaz düzenlemesinden bir 3 sene kadar erken açık cezaevine geçme şartları doğdu. Bu da eşitlik ilkesine uymuyor arkadaşlar. Bu yüzden Anayasa Mahkemesi bunu düzeltecektir. Bu yanlıştan dönülmesi için pek çok konularda infaz düzenlemeleri yapılması gerektiğini şu anki iktidar da muhalefet de hemfikirdeler. Bu yüzden hızlı bir şekilde Ekim ayına geçerekten meclisten yasalaşacağını ve büyük bir oranda da infaz düzenlemesini veyahut da genel af niteliğinde af benzeri büyük kapsamlı bir takım infaz düzenlemelerinin geleceğini bekleyebiliriz. En kötü ihtimalle bizler 5 yıl gibi bir ceza indiriminde gelmesini istiyoruz. Çünkü kapalıdakilerin de o oranda faydalanması için ve en azından kapalıdaki cezaevlerinin sayısının azalması ve biraz da olsun rahatlaması için. Buradaki yapılan infaz düzenlemelere baktığımız zaman, en son infaz düzenlemesine de baktığımız zaman arkadaşlar en büyük etken açık cezaevi sürelerini uzatmaları. Çünkü kapalı cezaevlerinde gerçekten yatacak yer yok. İnsanlar üst üste yatıyor. 20 kişilik yatacak yerde 50-60 kişi maalesef yatıyorlar. Hijyen yönünden olsun, sağlık yönünden olsun, insan hakları yönünden olsun bunlar pek elverişli ve yani uygun olmayan koşullar olduğu için bir takım düzenlemelere devlet böyle infaz düzenlemelere gitmeye çalışıyor. Ama adil bir şekilde gitmesi gerektiğini düşünenlerden. İçerideki mahkumlardan ziyade dışarıdaki mahkum yakınlarında neler çektiğini bizler bilebiliyoruz. Çünkü oraya girip orayı yaşayan, oranın acı tecrübeleriyle karşılaşan, neler olup bittiğini gören insanlardan bir tanesiyim arkadaşlar. Bu yüzden bana ulaşmak istiyorsanız Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Biliyorum avukatlara dünyanın parasını veriyorsunuz veyahut da avukatlara verecek pek çok paranız da yok. Bizlere ulaşın, elimizden geldiğince çevrede bulunduğunuz illerde tanıdıklarımız, avukat arkadaşlarımız varsa onların da yönlendirerek sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve bu konuda hiç kimseden herhangi bir para talebinde bile bulunmuyoruz. Bu konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Yine bana acil bir şekilde ulaşmak istiyorsanız, konuşmak, sohbet etmek veyahut da dertleşmek veyahut da sorunlarınızı anlatmak istiyorsanız katıl butonumla arkadaşlar oradan telefon görüş yerini seçerekten bizlere dahil olabilirsiniz ve bizlerle oradan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bizler sizlere her konuda her zaman yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Lütfen emeğimizin karşılığı olarak videolarımızı beğenirseniz ve abone olmayarak izliyorsanız abone de olursanız gerçekten bizi mutlu etmiş ve vermiş olduğumuz emeğe de destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz her zaman.
Bu çok önemlidir arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan sevdiklerinizle görüşmek üzere diyoruz. İnşallah sevdikleriniz o kapıdan içeri girdiği zaman sizlere bereketiyle, huzuruyla, mutluluğuyla, sağlık ve bol kazançlarla beraber gelir ve bir daha da hiçbir zaman ayrılmazsınız ve oradan ölünce kadar mutlu, huzurlu, sağlıklı ve bol para içerisinde bereketli bir şekilde yuvanız inşallah devam eder diyoruz arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere.